Asım amca. Yani gel, burada bir şey dikkatimi çekti. Vallahi ya kırılacak ya açılacak. Asım amca. Gel bakalım gel. Abi. Bir ustura. Bak bu bir ustura. Tamam bak burada neler var neler. Asım amca bunlar tarih olmuş.
Efendim?
Bunlar tarih olmuş.
Onlar tarihe göre.
Evet, örümcek bağlamış, tarih olmuş.
Burada.
Şimdi bu ustura.
Evet.
Bu
O da kayışı keskinlemek için, bilemek için.
ama ustura jiletli ustura değil.
Tabii ama
Yani şimdiki kuaförlerin kullandığı usturalara jilet takılıyor. Fakat bu orijinal.
eski ızgara o söyle.
Eski.
Evet, tamam.
Şöyle.
Tamam.
Böyle mi yapılıyor?
Tamam öyle yapıyorum.
Siz bize bir gösterseniz nasıl bilersiniz bunu?
Bunu böyle böyle sen. Mesela tıraş ettim, biraz kör oldu mu? Böyle.
Peki siz berberlik de mi var sizde?
Berberlik de oraya. Esası berberdim ben.
Yani şu bakkal dükkanı içerisinde ilaç kısmınız var burada. Ağrı kesiciler var.
Evet, evet.
Burada çivi, nal işi de mi yapıyorsunuz?
Bu ya şey, hayır, ben yapmıyorum. İsteyenler olur.
Sadece satıyorsunuz.
Hayır, evet.
Ondan sonra bu bölüm berber bölümü.
Berber bölümünde.
Bütün bu tarafta da şeyler var. Bak usturalar, fırçalar.
Tabii tabii tabii. Köy buranın, iki köyün berberdim ben burada. Efendim, sonra tuttum berberlikte askere gittim. Askerde de tabii şeyde berberlik yaptım. Mafyada, subayları. Oradan geldim. Dükkan açtım. Biraz hayır.
Şimdi berberlik yapmıyor musun artık?
Berberlik yapmıyorum.
Şimdi bunlar hep şey tarihi eser gibi kaldılar.
Hadi tozlu. Evet. Bunlar eski tarih. Hacı gel hacı.
Selamünaleyküm.
Selam canım, hoş gelmişsiniz.
Efendim nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Allah torunum.
Torun mu gezdiriyorsunuz? İyi misiniz efendim? Sağlık, sıhhat.
Biraz ağır diyor.
Sağlığınız, sıhhatiniz iyi mi?
Hamdolsun.
Allah iyilikler versin.
Allah iyilik versin. Bundan aşağı bırakmasın.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Sizi bu kameracılardan değil misiniz?
Evet, kameracılardanız biz. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Bize kendinizi bir tanıtır mısınız?
Benim ismim Yusuf.
Buralısınız.
Kenköl.
Ha, bu köylü müsünüz?
Bu köylü.
Abi hoş bulduk. Nasılsınız?
Hoca bizim.
İmam mısınız?
İmam.
Sayın hocam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de nasılsınız? Hoş gelmişsiniz.
Ne var ne yok?
Allah razı olsun.
Köyde durumlar?
İyidir, fena değil.
Çok güzel bir köy.
Ha, köyümüz güzeldir, memnun.
Sizin açınızdan bir problem yok.
Yok, çok şükür, Allah'a şükür.
Yollarda bir asfaltlanırsa daha çok gelen olur, cemaat de fazlalaşır değil mi?
Memnun oluruz. Evet. Tabii tabii. Tabii öyle olur yani. Daha biraz bakım olduğu zaman daha da şey olur yani. Bir kumlama, asfalt falan olduğu zaman daha güzel olur yani.
Evet, ihtiyacı var. Kemal amca sen bize yardımcı ol. Biz bir sohbet edelim.
Yusuf abi bunlar televizyoncular bunlar.
Ha, anladım.
Elazığ'dan gelmiş, internete verilecek bu. Sen anlat kendini, köyün durumunu bir anlatsan memnun olacaklar.
Köyün durumu ne var da köyü satmışlar.
Gelmişini, gelmişini, geçmişini, gelmişini, geçmişini, geçmişini.
<laughs> Allah ya. Eski. Köy bizim köy tarihi bir köy. Eski köy. Yani bu çevreler hep buraya bağlıdı zamanında. Yani bizim buraya bağlıdı. Sonra tabii dağıldı. Bu Karakaya Barajı'nın üzerine çok dağıldı.
Ondan sonra da kimse kalmadı.
Ya çekti.
Hapishane olduğunu biliyor musun bizim evin?
Ne? Ha, burası şu ev pencere var ya bak. Onun altı hapishane. Dedem müdürmüş benim. Müdürmüş o zaman padişahların şey zamanı, gevşek zamanı artık. Teçün güç filan buraya bağlı. Keferdüz buraya bağlı.
Doğan yolu.
Şu çevre köyler hep buraya bağlı. Oraya hapishane kapısı da dışarıdan da ben kapattım. Hatta azılı hapislerin ayağına zincir vurma, o zincirler de duruyordu.
Burası da boyahane. Burası ismi de boyahane, bu merkezin ismi. Evet, boyahane yani boya fabrikası.
Merkezin ismi. Ya nahiye gibi bir yermiş burası, büyük.
Evet, evet. Evet.
Siz fırıncı mısınız?
Ben mi? Yok.
30 sene muhtarlık yaptı, 35 sene.
Yani muhtar olmasaydınız fırıncı olur muydunuz?
Olmazdım.
Neden?
Yapmadığım bir şey benim.
<laughs> Ama sizin bu köy hep fırıncı.
Ha çoğu fırıncı ama ben yapmamışım, yapmazdım da. Yapamazdım.
Levent de arıcılık yapıyor.
O da arıcılık yapıyor oğlum ha.
Güzel bir iş seçmiş. Başarılı da.
Evet, <laughs> doğru.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Siz de sağ olun.
Çok eski değil mi?
Yapılmamış, evet.
Yani kilidine baksana.
250 sene, 300 sene.
Çıkaray.
250 senelik kapı bu en azından. 200-300 var.
Şu bina var yani. Üstler değil de bu alt bina çok eski.
Yani. Kardeş ben ne çıkarabildim ne takabiliyorum. Gelsem
Bak İsmail Bey pratik.
Çivileri bile şey demirden yapma çivi.
ha gelsem bile dışarıda kalırım ha. Ya sadece şeyler, tokmaklar düşmüş değil mi?
Bak hocam, bunların bir tanesi bunların erkek geldi diye.
Çıkarmış.
Bunlar tabi tokmaklar kırılmış.
Hmm. Ya eski Osmanlı kültüründe var işte erkeğin kadının seslerinden ötürü.
Tabi. Bunun bir tanesi erkek geldi, bir tanesi kadın geldi. Erkek geldi, kadın geldi diye aşma aletleri bunlar.
Yani o dönemde bile kapıların enine ne kadar büyük.
Evet, evet.
<laughs>